Konsey toplanır mı bu sezon? Unraidable Riders mı diyorsun? Bilmiyorum, olur mu? Ya mesela biz eskiden o grupla ne yapıyorduk biliyor musun? T C L izliyorduk. T C L izlenmiyor ki artık <laughs> yani. Ya ben izlemiyorum, siz izlemiyorsunuz. Neyin analizi olacak yani? L E C'yi izlerim belki. Ama Unraidable Riders'taki herkesin işi var. Bao göstermiyor kendini. Trip verdi. Bollu desen başka mecralarda. <laughs> Bollu ya. Matchup zor ya. Ama bir gank alsak gerisi kolay aslında. Bir gank'e bakıyor şu matchup. Genelde gelmiyor solo queue'da ama canı sağ olsun.
Is dangerous.
Level iki oluyor, geliyor. Biraz X P kaçıracağız bu matchup'ta. Akshan Ignite yapacak pek bir şey yok.
Age. You will be where I want you to be. Let me be clear. I will kill you.
Şu ana kadar bayağı iyi gidiyor bu arada. Adam da bayağı minyon kaçırmış.
Oh, really?
T P'si de yok mesela. Ben buna güzel bir Sheen alsam, bir base alsam.
Another step on the march of progress.
Sheen artı Ninja Tabi'den sonra bayağı bir rahatlarım zaten. Ah şu aranlara bir gank alsam var ya, top bitiyor. Oyun bitiyor bu arada. Pasifi de gitti.
I am the target.
Abi kanonu da kaçırdım ya.
Only cowards run. Your attempts are feeble.
Buna bir dive attık ya moruk.
Is the most reward.
Ne diyorsun? Attık attık.
I am employed when negotiations fail.
Görünmez şu an.
The quickest
Okay, we take those, we take those. Flash'ı var hala lavuğun.
Complacency breeds death.
Bota bir base T P patlatabilirim belki. Stay under tower boys. Stay under tower.
A proper lady employs no.
Geldim. Kindred'ı kes.
Resolve her all.
Güzel.
You have slain an enemy again.
Güzel. City fuck'tan.
Of. Double... Oha!
You lack
Oğlum Q'yu basmamışım. Neyse, Allah'tan hook'u tutturdu. Abi bu yeni kuleler çok güçlü chat. Yeni kuleler aşırı güçlü ya. Şu an yarı canım olurdu bu arada.
There are two sides to every issue, my side and the wrong side. Technology and I have a complicated relationship.
Divine bitti. Kaçan Z. Okay, bomb plating gitti.
Unites of patience.
An ally has been slain.
Certainly.
Dive atılır buna.
Violence is a means to an end.
Nereye gidiyorsun lan sen?
Rampage.
Ulan body block atıyor. Arkasında biri var mı bunun? Yok lan.
This world.
Unstoppable.
Flash'ı var mı diye hafif bir bekleme yaptık orada chat. Bilmiyorum adamın nesi var nesi yok.
The future favors the versatile.
Flash atıp Olaf'ın hayatını azıcık da kurtardım. Akshan'ın ultisini falan da kesip. Yok oğlum, bizim takım bot kuleyi saldı. Niye bilmiyorum.
Life makes it a little easier.
Göremiyorum.
Your team has destroyed a turret. Dominating.
Hem hem hem. Aha.
Society
Yakala lan şunu. Oynayın lan. Ultisi multisi var. Hemen all-in atmak istemiyorum. Cooldown'ları bekleyeceğim.
I know
Kindred ultisi var ya. O yüzden all-in atmak istemiyorum. Yuh. Tamam, Kindred ultisi artık yok.
An enemy has been slain. Enemy has been slain.
Gidelim Viktor'u da avlayalım moruk. Tüm takımı keseceğiz böyle.
Sometimes scars are the most refined attire one can wear.
Your turret has been destroyed.
Running will make no difference. You will stay where I want you to stay.
An enemy has been slain.
I fight with skill lacking.
Kill'i sana verdim. Shut the fuck up. Wave'i almayayım diye işaret ediyor.
Oo. Oo.
Results are all that matters.
Kindred burada yok ha. Belki. Bam.
The most reward.
Aha. O W. Bas flash'ı artık.
Shut down.
Clever and quick.
Shut down.
bir K G, bir K G.
Enemy has been slain.
Shut the fuck up yazalım şuna.
An enemy has been slain.
bir K G gitti Viktor'a. Double Sword. Şuraya T P atacağım da şuraya direkt W atacak. Nasıl yapsak bu işi? Öldüremem ya. Kurtarır mıyım lan bu turret'i?
I am recalled when negotiations fail.
Kurtarırım bence. Oha! Oha!
Your turret has been destroyed.
So predictable. Looks like I missed a spot.
Oh! Viktor God of God.
You have been slain.
What is this Victor man? Karma gelmiş zaten. E'yi tuttursam da bayılacaktım da. Viktor çalım attı ya iki kere üst üste.
Rampage.
Allah. Akşam pentakill.
Double kill.
Aha Viktor geliyorum oğlum. Bu sefer olmayacak. Bu sefer hallediyorum seni.
Results are all that matters.
Down.
Tüm takımı kesiyor Viktor.
Shut down.
A lady never
Enemy triple kill.
Abi Allah kahretsin ya. Tüm takımı nasıl öldürdüm gördünüz mü chat?
The task at hand is the only one that matters.
Baba kaçar. <laughs> Baba kaçar. Vallahi tüm takımı kestim. City Fuck'tan beyler. Ya bu oyunu YouTube'a atacaktım. Neyse canım atarız yine biz. Bir yolunu bulur atarız.
I can't forget it.
Takım ölmeyerek iyi iş yapıyor orada. Derken Olaf bayıldı.
An ally has been slain.
Baron alırlar mı? Alırlar. Olaf bayıldı çünkü.
It is not the weapon that defines you, but how you
Karthus'un flası var. Flası. Oynarız bence. Önce bir ulti atıyor. Keşke içeri flash atsaydın önce. Kovalayın, kaçırmayın onların. Hepsini kovalayın. Çok güzel. Böyle bir oynayış mı var Karthus? Karthus böyle bir oynayış mı var? Penta penta penta.
Feigning innocence is so time-consuming.
Kule var lan. Kule var. Exhaust. Q'yu da minyona vurdum.
Graves intliyor mu? Ee, Victor Reis nerede?
Shut down.
Intention
Kim bu? Victor bana doğru geliyor.
I bargained my soul for this table. For you, this will be over in a moment.
You have slain an enemy.
City Fuck lan. üç yüz gold aldım ya. Ben on beş k gold falan bekliyordum.
You have been slain.
on beş k gold falan bekliyorduk ya chat. Neyse, Victor'un flash'ını aldım bu arada. O iyi, bayağı iyi. Ulan altı sıfır dedim ki hiç ölmeyeceğim bu oyun, yedi dört olmuşuz ya.
I'm old enough to know better.
Happens. Bitti mi cidden? Bitti galiba. Aa! İkisini de alamadım.
Time.
Allah. Oğlum ne oluyor? Öldük. Dragon
You have been slain.
Karma Victor, bildiğin Nami Victor gibi darma duman ediyorlar ya. My, my bad team. My bad. Bu adam nasıl bu kadar beleştiriyor ya? T P atsam keser miyim? Ultisi var, bilmiyorum. Bizim red'i alacak şimdi. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu kesersem Baron alırız lan.
The world is not black or white, but a delicious shade of grey. All life is temporary. Shine once more before the end.
Oğlum wow. Baron lan baron.
No difference.
Abi şu adamların oynayışa bak ya.
An enemy has been slain.
Güzel. Büyük int. Büyük int koktu. Saldırın lan.
An ally has been slain.
Saldırın. Karmayı fokuslanmak çok daha mantıklı bu arada. Hayvan gibi shield atıyor bir türlü.
The world is not black or white, but a delicious shade of grey.
Movement speed veriyor falan. Karmanın bayılması lazım. Hmm. Graves de Kindred ayakta.
You have slain an enemy.
Geliyorum dostum. Allah, yanlış bastım E'yi.
Violence is a means to an end.
<laughs> Karthus oğlum, City Fuck'tan.
Problem solved.
Ki Kindred fena win trader ha, çaktırmadan. Vallahi o az önce redde ölmesi falan.
You did.
Your team has destroyed a
Şimdi asıl soru, bu oyunu YouTube'a kadar koyacak kadar güçsüz müyüm? Aa, olabilir. Bilmiyorum. Olaf aslanım yapma be. Bir şey diyeyim mi? Bu adamın Zhonya'sı yok.
Enemy has been slain.
Tamam, ben bunu aldım ya. Beyler top inip saldırın. Atak. Viktor yine flash.
An ally has been slain.
Ben bu nasıl gözük... Çok güzel gözükmemeye başladı ya.
Your team has destroyed a turret. It is not the weapon you find. Your team has destroyed an inhibitor.
Tamam tamam. City Facton, City Facton, go back. <laughs> Haha, oynama harbi öyle ya. Abi bu çok kötü ya. Çok kötü.
Dangerous.
Tamam. Zhonya bastı.
An enemy has been slain.
City Facton.
Rampage.
Gayet iyi. Oyun biter mi?
Enemy has been slain.
Biter.
It is not the weapon Aced.
Oo, hepsi doğdu. Lan!
Wield it.
What the fuck? What the fuck? Akshan çok zeki galiba. Oğlum üç kişi doğdu lan. Ama Viktor doğmadı. Saldırın.
Ally has been slain.
Kaç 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 kaç.
Rampage.
Reis geliyor. Malmortius'um var. Bir yamuk hareketine. Patlatırım kafasını bu arada. Abi oyun bitmedi lan. What the fuck? G A patlar buradan. Yok abi, bu ikili sonsuza kadar <laughs> şey izleyecek.
Everything has a place.
Hayır.
Forgetting yours is dangerous.
Ben bunlara oynamak istiyorum. Vallahi yenerim ha.
You will be where I want you to be. Never fall.
Şu City Fuck'tan bir. Sana da geliyorum, bekle.
All that matters.
Hiç sıkıntı değil dostum. City Fuck'tan. Hadi oyun bitti. Akshan ölmeyin dostlar. Malmortius'tan sonra Karma Viktor ikilisi hiçbir şey yapamaz bana.
Money makes everything easy. Everything has a place. Forgetting down.
Okay. Güzel. Neyse, oyunu eğlenceli yaptım en azından. Subscribe olmayı unutmayın kanalıma. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. YouTube YouTube'a gitti bu video.
Let me.